Maharaj Uddam. Hatır Müslümanlar Maharaj Uddam. Ay sahipte ki garam gülüdi. Sazı ya. yedi. Mağir bu. Turbanlar yer bir yedi arı tüpünce turu. Havazı ne kadar Turman Horay. Seyfi ne yiyom. Tartıyan var. Tüm mağir bakın ara. Hatı

Hashya din jöne ayiye. Hashya din jöne ayiye. Hashya din jöne der. Zat der. Hiter bas tek şöne kere Hattır mağara zik der. Zubab yiyan. Ha pötter tu kuzi zay. Pötter zubab kuzi. Ağara ya. Zahab yiye. Tiyat tiyan o bu ara kere bir ne kipin diye tu bi ne